Ömer.
İyi. İyi. Şimdi bir shitraw bir de altı dakikalık video var, sonra oyun time.
İyi. İyi.
İyi iyi iyi. Hadi bakalım. Hızlıca bu shitraw da yavaştan kendine kitle toplamaya başladı. Bak chatten iyi destek alıyor. Ne yapacağız, bunu indirelim yavaştan. Yani senin
Vallahi ismini, soy ismini, telefonunu, adresini her şeyi biliyorum SHITRAW.
Vallahi bak ben anlamadım yani, bir ayrı bir sevgi var bu adama da. Bunu bir indirmek lazım ya. Vallahi bak.
Ya da bunu proje olarak kullansak mı?
Olabilir. Bu arada bunu maç sonuna kadar içeri almamışlar chat. Öyle bir olay da var. Ya siktir git bak.
Bu eliyle yüzünü kapatmıyor mu?
Pezevenk işte.
beş tane futbolcu satmasını istesem Ronaldo, Messi, Neymar der anaca. Ee, ilk üçünü doğru bilmişsin. Diğer ikisi de Zlatan ve İbrahimovic.
Bak. Bu ne oğlum? O,
O nasıl mümkün bu?
Ne oluyor ya?
Barbecue bacon burger, barbecue bacon burger,
Barbecue bacon burger, barbecue bacon burger, barbecue bacon burger.
Niye?
Hayır.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Oğlum millet delirmiş. Ne oluyor amına koyayım ya?
Hey, çocukları seviyoruz. Çocuklara dayama döşeme yapmaya devam ediyoruz.
Bak. Allah Allah.
Kuru Faruk sağa geçsin oğlum.
Kanka ne oldu?
Abi ne olur güzel kadın gelsin, rastgeleyi açıyorum artık yeter.
Ya dili yok.
Abicim ben tamam size hani e, sitede beş level olun giveaway yapacağız dedim de bu fotoğraflar ne sizin amına koyayım?
Bunlarla olmayın oğlum.
Bu fotoğraflar ne amına koyayım? Bunlar ne kanka ya?
Fena fena.
Bak yine rezil oluyoruz amına koyayım. Yeni sponsor diyoruz ya. <laughs> Allah Allah. Bone yine bizi bir, bir çıtır bir cringe dedi bizi Bonem ya. Ne oluyor? Hayır.
Abi selamünaleyküm. Abi benim Instagram'da on dört milyon takipçim var da sosyal medyadan bizi takip edenlere biz para dağıtıyoruz abi. on dört milyon takipçimden biriyseniz size bin T L ödül.
Oğlum bu adam şaka mı amına koyayım ya? Ya bak valla bak hani birine laf atmak istemiyorum. Hani herkes bir şeyler yapıyor kendi içerikleri. Hani saygımız sonsuz da bu adam ne yapıyor amına koyayım ya?
Veriyoruz abi.
Yok öyle bir şey.
Bak sinir oldum ya durdu dururken şimdi.
I'm on that good cushion alcohol.
Ney? İyi demiş.
Sıralaması vardı. Meyve sıralamasına bakalım. Salalat. Yani Salalat ne alaka?
Ney?
Yani bu o meyve değil, salalat.
Cállate vieja culia, muérete luego, tiqui tiqui taca taca ta teque teque nueve ratatatata y como chuporraja le tiré una piedra por el maricón cabeza perejil, y le salté chupao zorra, se me tiraron como maracas y a puras patas les volé la raja y cosiao saqué mi cole browning y los fusilé a lo maldito bastardo de toda esta wea no la iba a dejar pasar y disparé a lo maldito.
Aleykümselam.
Oğlum bak bir yakın zamanda buluşma buluşma olur. Bak götüme eller siz. Vallahi bak döverim siz bu sefer. Bak vallahi döverim.
Nasıl yani? Suç mu?
Döverim vallahi döverim. Bu sıfırı gördünüz mü? Chat Instagram'da Doblo'yla moblo'yla geziyordu amına koyayım. Yani nerede bu lambolar mambolar? Ha dil yok.
Evet. Söyle numarayı.
otuz dokuz. Ha dil yok tamam.
sıfır beş yüz otuz dokuz.
Senin o ananı sikerim ben. Ananı
Abi yeter. Vallahi yeter. Şu adamın şey yapmayın artık beni ya. Siktir git ya. İyi demiş.
Allah Memati biraz da sen bak. Gözün gönlün açılsın.
Erkekler bir şey soracağım. Sevgilisi olmayan erkekler veya kızlarla takılmayan erkekler akşamlar ne yapıyorsunuz?
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar kan karıştı.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana.
Abi yeni yeni şeyler çıkarma. Sikeceğim belanı. Şitraf senin ya.
Gel biraz daha.
Ya şu maymun fotası.
Geldi yine amına koyayım. İp ip ip.
Kızı aradın mı? Yok abi. Yok.
Bir kere. Son bir kere. Sakin ol Memati.
Ananı götünü.
Sikeceğim seni.
Yeter! Erhan.
Ananı götünü.
Selam millet, bugün top beş Kangal'a bakıyoruz.
Hadi bakalım.
beş numara.
dört numara.
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmurum ol bu gece benim ol içi.
üç numara.
O
iki numara. bir numara.
Sıyıralım yam yam altını sikiyim lanet. Benim titanyum. Ben makinalı, sen soft minigun.
Deli midir, manyak mıdır, hasta mıdır? Son videom hocam.